Evet sevgili seyircilerimiz, Amatör Lig TV'den bir yayını daha gerçekleştiriyor. Yusuf Tırpancı sahasındayız. Karşıyaka U19 Çiğli Belediyespor maçı.
Çiğli Belediye.
Sevgili Uğur kardeşimle yan yanayız. Uğur'cum, Çiğli hakkında, Çiğli Belediyespor hakkında bize bir yorum yapar mısın?
Şöyle söyleyebilirim. Tabii hızlandırılmış bir lig olacak. Hazırlık zamanı çok dar. Bir aylık bir süreç içerisinde hazırlanıyoruz. Yönetimimiz, Utku Başkanımız gerekli çalışmaları yaptı. İmam hocamızın listesi dahilinde transferlerimizi yaptık. İlk hazırlık maçımızı da Karşıyaka U19 takımıyla başlıyoruz bugün. Allah nasip ederse sonu hayırlı bitsin her şeyden önce.
İnşallah.
Sakatlığın olmadığı, yine bu hastalıklardan uzak, Covid-19 salgınından uzak güzel bir lig gerçekleştiririz. Çünkü amatörün oynanan tek ligi bu.
Evet.
Dolayısıyla amatörün bir yerde önümüzdeki sezon içinde yüz hakkı olacak. Hani profesyonel ligler oynanıyor. Amatörde de bir şey olmadan bu liglerin oynanabildiğini göstermek istiyoruz. Ki önümüzdeki sezon diğer liglerde rahatlıkla oynanabilsin.
Evet.
Çiğli zaten Çiğli Belediyespor bizim ilçemizin miğfer kulübü. Her zaman kafaya oynayan, forması ağır bir takımdır.
Evet.
Nasip olursa yine bulunduğumuz gruplar daha belli olmadı. Grupta da yine farkımızı gösteririz. Her şeyden önce centilmence bir lige imza atarız.
Uğur'cum, iki grup diye söz ediliyor. Aslı var mı?
Evet.
O konuda biraz bahsedersin seyircilerimiz.
Ya duyumlar bu düşüncede çünkü artık bölgesel amatör ama şehir dışına çıkartmak istemiyorlar. Öyle bir görüntü söz konusu. İzmir'de 11 tane Bal Ligi takımı var. İlk başta düşünüldü 11 takım da aynı grupta olsun. Fakat 11-11, 20-20'ye yakın maç oynanacağı için, 20 haftalık bir serüven olacağı için biraz da kısa sürsün isteniyor. Dolayısıyla bir altılı bir beşli grup olacak.
Evet.
Yani takribi altılı grupta olan takımlar 10 haftada ligi bitirecek. Sonra da takip eden 3 maçlık bir playoff serisi var. Yani şöyle söyleyeyim, 250'ye yakın takım var. 9 tanesi 3. lige çıkacak. Daha önceden çalışan takımlar var. Hani riski alıp ligin oynanıp oynanmayacağı ihtimali çok düşükken başlayan takımlar da var.
Evet.
Bizim gibi son ana kadar bekleyenler de var. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Bir kere daha söyleyeyim. Önemli olan sakatlık olmasın, hastalık olmasın. Spor yapalım. En doğru şey bu.
Şimdi Uğur'cum şöyle bir şey var. Her grubun birincisi mi Yoksa
Evet, söz konusu
iki grubun birincisi mı karşılaşacak?
şöyle olacak.
Nasıl çıkma olacak? Nasıl düşme olacak? Bu konu hakkında da bilgi verirse.
Görüntü şu şekilde. Şimdi her grupta bir kere sonuncular küme düşecek. Birinciler de İzmir içindeki yan grubun birincisiyle playoff oynayacak. Sonra da yine federasyonun tayin ettiği bir yerde diğer playoff karşılaşmalarını diğer illerin şampiyonlarıyla oynayacak. Bu şekilde bir periyot var. Hayırlısını diliyorum.
Teşekkür ederim. Değerli bilgiler verdin.
Bizler teşekkür ederiz. Sizlere de kolay gelsin. Başarılar dileriz.
Tekrar Çiğli Belediyespor'a başarılar diliyoruz. İnşallah her şey gönlünüzce olur.
İnşallah, inşallah Çiğli Belediyespor ve Çiğli halkı bunu hak ediyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba Denizciğim, nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sahamıza hoş geldiniz. Nasıl, beğendiniz mi sahamızı?
Hoş bulduk. İlk defa geliyorum. Çok güzel. Çok güzel.
Evet. Denizciğim, bize Çiğli Belediyespor'dan biraz bahseder misin?
Tabii ki işte takımımızı kurduk.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür. İnşallah Allah kaza bela vermeden bu ligi de istediğimiz seviyede bitireceğimizi umuyorum.
Amin.
Kısa bir turnuva zaten bu dönem. 2,5 aylık bir organizasyon olacak amatör ligde. Ondan sonra ve biz takımımızı kurduk.
Evet.
Bekliyoruz ligin başlamasını 17 Nisan'da.
Nasıl? Takıma güveniyor musun?
Tabii ki takım tabii.
Çok güzel bir kadro. Zaten Çiğli meşhur kadrolarıyla <laughs> ünlü bir takım.
Çiğli 30 yıldır iddialıdır bu ligde. Bu ligin iddialıdır. Çiğlisiz zaten bu lig olmaz.
Evet.
Biz de sonuna kadar zorlayacağız bu sene.
Ne diyorsun? Şampiyon olur muyuz?
Vallahi inşallah o sene bu sene.
İnşallah.
İnşallah.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, size
Çiğli seyircisine bir şey.
Çiğli taraftarı bilir, bize de güvenirler.
Evet.
Hepsine çok selamlar. Takımı bu sene artık televizyondan veya sosyal medyadan canlı olarak takip edecekler maçlarımızı.
Evet.
Düzenimizi ona göre hazırladık. Takımı desteklemeye devam etsinler. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. İnşallah işin sonu güzel olur.
İnşallah.
Eyvallah.
Evet sevgili Amatör Lig TV izleyicileri, Deniz Çıtak bize Çiğli hakkında değerli bilgiler verdi. Çok sağ ol Denizciğim.
Rica ederim.
Ağzına emeğine sağlık.
Rica ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.